Tanrım, bizi düştüğümüz yerden kaldır. Yüce İsa Efendimizin gökteki krallığının yerdeki gölgesi olması için ailemize fırsat ver. Soyumuzdan birinin hakkı olan tahtı alabilmesi için yardım et.
Yine mi aynı dilek Evdokya? Ah zavallı kızım benim. Babanın hatasının bedelini ödüyorsun yıllardır. Ne acı. Hakkı olan tahtı almak için acele edip diretmeseydi şu an burada Ani'de değil, Konstantinopol sokaklarında dolaşıyor olacaktın.
Konstantinopol sokaklarında dolaşmak değil, tüm Bizans topraklarının sahibi olmak istiyorum. Aradan yıllar geçti. Söyledikleriniz kulaklarımda hala. Zamanı geldiğinde imparatoriçe olacağımı söyleyen siz değil miydiniz?
Bendim. Ve hala aynı şeyi söylüyorum. İmparatoriçe olma yolundaki köprün belki de Ani'dir.
Nasıl?
Prenses Evdokya, amcanız Kekaumenos sizi görmek ister.
Tam da imparatorun adamları gelmek üzereyken Tuğrul'un hareketlenmesi hiç ama hiç iyi olmadı.
Bence bu kadar kaygılanmanıza gerek yok amcacığım. En azından şimdilik.
Evdokya, söyle bakalım nedir aklından geçen?
İmparatorun General Dukas'ı tam olarak ne için gönderdiğini bilmiyoruz henüz. Türkmen meselesinde sorumluluğumuzun olup olmadığını görmek için mi? Yoksa bize yardımcı olmak için mi?
Bence ikisi de değil sevgili kuzenim. O iş bilmez asilzadeler bizim bu sorunu tamamen kökünden çözüp kazanacağımız zafere ortak olmak için geliyorlar.
Zaferin hisse paylaşımını zaferden sonra düşün sevgili kuzenim. Ya tersi olursa? Kabahati yüklenecek günah keçileri belki de ayağımıza geliyordur.
Atınız eşkin, pusatınız keskin olsun. Hazreti Ali'nin yüreği, Hazreti Hamza'nın bileği, Hazreti Ömer'in kuvveti sizlere rehber olsun. Hak, muininiz olsun.
Amin.
Muzaffer olasın oğul. Allah yolunuzu açık etsin.
Gazan mübarek olsun Süleyman. Selametle gidip zaferle dönesiniz inşallah.
Sağ olasın Alparslan.
Allah'a emanet olasın kardeşim.
Seni bir kişi uğurluyorum. Lakin iki kişi karşılayacağım inşallah.
Bu bana emanet. Siz Hakk'a emanetsiniz.
Git sabitle şu elmaları. Rüzgar sallayıp duruyor. Çekil, tamam çekil.
Bizans İmparatoru Başdanışmanı General Konstantin Dukas. Emir Subayım Romen Diyojen. Siz de kale komutanı olmalısınız.
Ani Tekfur'u, Katakalon Kekavmenos'un oğlu Yanis. Prens Yanis. Ani'ye hoş geldiniz General Dukas. Ve ee, ne demiştiniz isminizi unuttum. Ha?
Diyojen. Sadece Diyojen.
Ha.
Hoş geldiniz general.
Hoş bulduk Sayın Tekfur.
Gözlerimiz yollarda kaldı. Konstantinopol'de olup bitenler hakkında ne kadar merak içinde olduğumuzu bilemezsiniz. Buyurun lütfen.
Bahsettiğinizden daha güzelmiş general.